Ağız ve diş sağlığıydı çalıştığım yer. Ondan sonra işte öyle oldu. Ben de ondan sonra çalışmadım. Çıktım oradan. İş hayatına hiç atılasım yok o yüzden. <laughs> Ya ben işte dediğim gibi D J falan olmak istiyorum. Ona çok sardım. Dün arkadaşlar geldiler, bir şeyler gösterdiler yine. Kesin bilgisayarın şarj aletini de onlar götürdü. Troya. Hoş geldin. Bilmiyorum. Ne iş yapıyorsun? <laughs> Bir tek şirket benim üzerime değil, bir de para alamıyorum. <laughs> Söyleme gerçekten çok zordu. Çok ağladım. O zaman da çok ağladım. Bir de ne yaptılar biliyor musun? Kovuş şekilleri şöyle beni işten. Biz zaten ondan öncesinde işte bir yönetimle, yönetim müdürü mü, şube müdürleri mi neymiş işte onlar gelmişler falan. Ee, beni çektiler aşağı. Ben işe o zamanlar zaten yeni girmiştim. Beni odaya çektiler. Sinem'in yaptığı iş, ben özellikle söyledim. Benim daha önce iş tecrübem yok diye. Biliyorlardı tecrübem olmadığını yani. Zabıtayım. Alo zabıta geliyor. Neyse işte e, doktor odasına çektiler beni. Şer hocam vardı yine. Bana dedi, ona dedi ki Sinem'in yaptığı işi sence nasıl buluyorsun? Bir tek ben varım. Beni çekti. Beni azarlıyorlar. Ya iki sene açıktan halkla ilişkiler okumuşsun, torpille girmişsin, müdür olmuşsun. Ya sen ne anlatıyorsun ki? <laughs> Ya sen ne anlatıyorsun yani oğlum böyle? Şer Hoca Sinem'in yaptığı işi nasıl buluyorsun? İşte yapmıyor, etmiyor. İşte falan. Şer Hoca dedi ki Sinem gayet çalışıyor dedi yani ben hiçbir eksiğini görmedim dedi. İşte burada dosyaları bırakmış. Olabilir yeni girdi dedi. Yani falan beni savundu orada ama ben ağlıyorum. Hüngür hüngür hıçkır hıçkır ağlıyorum. Çıktım gittim oradan işten. Sonra e, telefon ettiler işe gel geri gel falan filan. Neyse ben geri gittim yine. Yüzsüzlük bu arada. <laughs> Asla gitmemem lazım. Neyse ben yine geri gittim. Çalışmaya tekrar devam ettim falan. Ertesi gün oldu. E, akşam üzeri. Benim çıkmama bir saat kalmış mesainin bitmesine. Canım ben işte şey şey müdürü. Eşyalarını topla. İşte istifanı ver. Çıkabilirsin. Ya dedi bana. Bir saat sonra diyor bir de. İş çıkış saatimde çıkacakmışım. Hayırdır? Çıkmıyorum dedim ben. Direkt eşyalarımı aldım çıktım. Gittim çalışmadım bir saat daha. Gündüzden akşama kadar çalıştırdılar beni kovmak için. <laughs> O sırada başkasını bulmuşlardır. Çok zoruma gitmişti. <laughs> Bu da böyle bir anımdır. Aşkım ne tazminatı? Sigortam yok, hiçbir şeyim yok. Benim oraya zaten istifa yazdım. İstifayı yazıp çıktım. Uğraşmadım yani. Zaten çoğu çalışanlarımız sigortası çalışıyorlardı. Sadece hekimlere, müdürlere sigorta yapıyorlar. Diğerlerine yarı sigorta gibi bir şey yapıyorlar. Onu da beş altı ay sonra yapıyorlardı. Asistanlara falan. Ondan sonra ben de şey yapmadım ya. Uğraşmadım. Çıktım oradan.
Bir şey olmuyordu. Yani denetime falan da takılmıyorlardı bir şekilde. Ama adam e, oranın yedi şubenin sahibi olan adam şey yaptı. Müebbet yedi. Trafikte adam öldürmüş döverek. Sonradan asistan arkadaşlarım telefon etmişlerdi. Böyle böyle oldu diye. Ben de bütün dedikodular bende ama. Ay neyse ben gidiyorum ya. Ben çok uzun zamandır yayındayım. Çok yoruldum. Çıkayım biraz. Evde çok işim var. Bulaşıklarım var. İşte içerisi süpürülecek falan filan. Neyse bunlar sizi ilgilendirmiyor. <laughs> Bunlar sizlik değil. Ben, ben de gidiyorum Berkay. Çıkıyorum artık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Berkay teşekkürler hediyeler için.